Ekran başında izlerken ne kadar keyifli geliyor değil mi? Hız yapan, ön kaldıran veya havalı hareketler yapan bir motor sürücüsü. Motorun üstünde sesiniz ne kadar heyecanlı çıksa da asıl iş motorun üstünden düşünce ve bunu kötü bir şekilde tecrübe etmiş ben de dahilim. Selamlar, ben obez eleştirmeniniz Juadis. Bugün muhtemelen birçoğunuzun haberdar olduğu ve benim de birebir yaşadığım trajik bir konu hakkında konuşacağım. Bildiğiniz gibi ünlü Rus motovlogger yani Tatyana Ozolina geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye seyahat için gelmişti ve dün geçirdiği trafik kazası sonucunda da hayatını kaybetti. Bu olay hem sosyal medyada hem de motorcu camiasında aşırı büyük bir yankı uyandırdı ve bugün trajik olayın biraz da arka planına bakacağım. Ülkemizde motor sürücüleri ve tabii genel olarak onları umursamayan araç sürücüleriyle ilgili bazı gerçekler hakkında konuşmak istiyorum. Tatyana ile ilgili konuşmam gerekirse iddiaya göre 3 motosiklet sürücüsü şehirler arası seyahat ederken Tatyana da motor gösterisi yaparken kontrolünü kaybediyor ve iki arkadaşıyla birlikte tıra çarpıyor. Tabii olay yerine sağlık ekipleri gelse de maalesef Tatyana'nın hayatını kaybettiğini belirliyorlar ve diğer arkadaşı da hastaneye kaldırıyorlar. Kısacası 2 milyon takipçiye sahip olan motovlogger dünyayı gezerken gezisi trajik bir şekilde son buluyor. Şimdi kendisi ünlü olduğu için yaşadığı trafik kazası bu kadar gündeme gelmiş olsa da emin olabilirsiniz belki her gün, her dakika sayısız motosiklet sürücüsü trafik kazası yapıyor, hayatını kaybediyor. Ve ben de motor kazası geçirmiş birisi olarak belli başlı durumlardan dolayı rahatsızlığımı bu videoyla dile getirmek istedim. Öncelikle maalesef birçok araç sürücüsü özellikle motorculara karşı aşırı agresif ve anlayışsız. Motorcuların trafikteki varlığına saygı göstermeyen mi dersin, onlara yol vermeyen mi, hatta kasıtlı olarak tehlikeli manevralarla motor sürücülerini riske atanlarla sık sık karşılaşıyoruz. Benim de yaptığım motor kazası araç sürücüsü aynasına bakmadığı için olmuştu ve ciddi anlamda hayatımda unutamayacağım bir travma yaratmıştı. Ve bakın birebir tecrübe etmiş birisi olarak söylüyorum. Gerçekten birçok araç sürücüsü maalesef motorculara karşı aşırı umursamaz ve zaten ülkemizdeki en büyük problemlerden biri de sürücünün trafikte sadece kendisinin olduğunu düşünmesi ve buna göre hareket etmesi. Zaten düşününce birçok kazanın da bu sebepten olduğunu kolaylıkla anlayabilirsiniz. Ancak işin bir diğer boyutu da motorcuların kendi sorumlulukları. Bazı motorcular sadece kadınlara veya çevreye hava atmak için kullandığından dolayı trafiği gösteri alanlarına çeviriyorlar. Agresif sürüşler mi dersin, tehlikeli hareketler mi dersin veya tabii başta izlediğimiz hız tutkusu mu? Ne derseniz deyin bu tür hareketler kazaların başlıca sebeplerinden biri ve dediğim gibi iddialar doğruysa Mototanya'nın kazasının sebebi de yaptığı motor gösterisinin sonucunda kontrolünü kaybetmesinden dolayı olduğu söyleniyor. Bu noktada da hem motorculara hem de diğer araç sürücülerine bana kalırsa çok büyük görevler düşüyor. Motorcuların trafiğin bir parçası olduğunu kabul etmemiz lazım ve araç sürücülerinin kasaptan ehliyet almış gibi değil, gerçekten ehliyet kursundan ehliyet almış gibi trafiği bilmesi gerekiyor. Bakın dostlarım, araba sürmek gerçekten çok basit. Gaz ve fren. Tüm olay tamamen bu ama asıl zor olan şey trafiği öğrenebilmek. Maalesef günümüzde trafiği öğretmekten çok gaz ve pedalın nasıl çalıştığı ile ilgili bilgilendirme yapıldığı için motorcuların özellikle Türkiye gibi trafikte kaosun ve dikkatsizliğin sık yaşandığı bir ülkede ekstra dikkatli olmaları lazım ve kendi güvenliklerini sağlayabilmesi için de gerekli önlemler alması lazım. Ben de mesela yaptığım kazayı hatırlıyorum. Ceketim vardı, eldivenim vardı, kaskım vardı ve diz korumalıklarım bile vardı. Ama gel gelelim arabanın ön lastiğine çarpınca Ayak kısmı tabii unutuldu ve ayak parmağım kırıldı. Yani ihmalsizlik riski, risk tehlike, tehlike de sağlık sorunlarını getirir. O yüzden olmaz demeyin. Olmaması için rica ediyorum her şeyi deneyin. Tatyana'nın yaşadığı olay her ne kadar trajik ve kötü bir olay olsa da bu tarz olaylar bizim trafikte daha dikkatli ve duyarlı olmamız gerektiği konusunda bence bir kez daha hatırlatmış oluyor. Şimdi motor dediğimiz şey bir taşıt ve taşıt neden alır? İhtiyaçtan dolayı. Çevremde de görüyorum, motoru almalarının tek sebebi genelde sevda, motor sevdası. Neymiş alacakmış, ön kaldıracakmış, arkasını kaldıracakmış, kıza hava atacakmış, arkasını kız atacakmış. Sonra da günün sonunda Tatyana'nın olayı gibi tatsız olaylar görüyorsunuz, arkanıza ailenizi bırakıp geçiyorsunuz. Hani bir de anlamadım, buna ekstra olarak zaten ilerideki bir videoda değineceğim de. Abi tam olarak bu ne ya? İşin sonunda emin olabilirsiniz sizden daha fazla üzülen tek kişi aileniz oluyor. Bakın benim ayağım kırıldı, ayağımın altı yarıldı ama gel gelelim benden daha fazla ailem üzüldü ve onlar bu süreçte yıprandılar. O yüzden 3 tık fazla izlenmek için böyle hareketler yapan gerizekalılara söylüyorum. Yaptığınız hareketler hem kendi canınızı hem de trafikteki insanların canını riske atmaktan başka hiçbir şey yapmıyor oğlum. Bir de anlamadığım, karşıma şu sıralar çok fazla motovlogger çıkıyor ama ne hikmetse hepsi ya ön kaldırıyor ya götünü sallıyor ya başka bir şey yapıyor. Oğlum hakkıyla süren, trafiği öğreten motovlogger yok mu ya? Bu cümleyi kurduktan sonra aklıma ilk gelen kişi altın elbiseli adam geldi. Bakın motor sürmezdim, kullanmazdım. Hatta motora karşı hiçbir hevesim bile yoktu ama altın elbiseli adam motordan nefret eden adama bile motoru sevdiren birisiydi ve bu yaptığı hareketlerle değil, verdiği bilgilerle yaptığı bir şeydi. O yüzden önce kendinizi, sonra ailenizi ve son olarak trafikte yol aldığınız diğer araçları düşünerek hareket edin. Emin olabilirsiniz iş işten geçtikten sonra elinizde tek kalan şey üzüntünüz veya belki de geride bıraktıklarınız oluyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Açıklama kısmından Discord ve sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin ve adios.